Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu yayınımızda Profesör Doktor Burak Arzova ile birlikte olacağız. Merak ettiğimiz soruların cevabını kendisinden dinleyeceğiz. Merhaba Burak Bey.
Merhabalar Gözde, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol. Çok teşekkürler.
Yayına geçmeden önce ben bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bitlo olarak biz Burak Bey'in kaleme almış olduğu İllüzyon Ekonomisi kitabını yorum yapanlar arasından 3 kişiye hediye ettiğimizi geçen hafta duyurmuştuk zaten. Geçen haftanın kazananlarını YouTube kanalının topluluk kısmında saat 13.00'da açıklayacağımızı söylemek isterim. Bu hafta da yine yorum yapanlar arasından 3 kişiye kitap hediye edeceğiz. O yüzden bakmayı unutmayın diyelim. Eğer kazandıysanız gerekli mail adresine istenen bilgileri iletmeniz gerekiyor. Yorum yapmayı ve tabii aynı zamanda kanalda abone olmayı unutmayın diyelim. Yayına başlayalım. Şimdi Burak Bey, sıcak bir haberle başlayacağım aslında. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın istifasıyla başlayalım dilerseniz. Bu değişikliği ve bu istifayı nasıl yorumluyorsunuz?
Yani istifa demeyelim istersen, görevden affını istedi. Çünkü artık istifa müessesesi çalışmıyor.
Evet.
Yani bu irade beyanı yok. Sadece görevden af isteniyor ve o görevden af kabul edilirse ancak o görevden ayrılıyor. Şimdi tabii ben cuma akşamı arkadaşlarımla beraber yemekteydim. Tam böyle çaprazımda oturan arkadaşım başkanın görevden affını istediğini söyledi. Ve saatlere baktığımızda işte ben 10 çeyrek, 10.20 gibi gördüm o civarlarda. Ama sonra ertesi gün araştırdığımda 10.05'te başkan görevden affını istemiş. Hemen arkasından 10.06'da Hazine ve Maliye Bakanı şahsi nedenlerle görevden affını istediğini eski Merkez Bankası Başkanı söylemiş ve yeni Merkez Bankası Başkanı'nın kendi önerisi doğrultusunda atanacağını ifade etmiş. Bir de İngilizce tweet atmış. Ondan sonra saat 10.44 civarlarında bu sefer Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın da aynı minvalde orta vadeli programa sadık kalınacağı ve bu programın güçlü, Sayın Cumhurbaşkanı'nın güçlü desteğiyle devam edeceğine yönelik bir söylemi ve gene şahsi nedenlerle ayrıldığına yönelik olarak bir belirtim var. Şimdi hem saatlere baktığın zaman hem de bu kadar hızlı tepkilere baktığın zaman bir de tabii buna şeyi eklemek lazım. Arkasından tabii gün sona erdi. Gün sona erince hemen ertesi gün olunca, yani 3'ü olunca ayın resmi gazetede ikisi tarihli olarak yayınlandı ama resmi gazete 3'ü tarihine denk düşüyordu. Cumhurbaşkanlığı kararında Sayın Cumhurbaşkanı'nın Hafize Gaye Erkan'ı görevden aldığını gördük.
ve onun yerine de Fatih Karahan atanmış. Yani bu üçlü silsileye baktığımız zaman aslında olayın bilindiği, yani bir sürpriz olmadığı, hazırlıklı olunduğu, yerine kimin atanacağının da önceden belirlendiği ve piyasalarında kısmen özellikle VİOP piyasasının açık olduğu zamanın, çünkü 11'e kadar açıklar, 11'e yakın bir saatte bunların olması ve işin hemen bitmesi piyasaları da çok yormadan, bir de cuma akşamı olduktan sonra bir iki günde nefes alma imkanı tanıyan bir süreç. Hemen arkasından yabancı yorumları geldi. Anladığım kadarıyla onlar da bilgilenmişler. Ya içeriden bir şekilde haber aldılar ya da bir şekilde buna ulaştılar. Çünkü çok çabuk yeni başkanla ilgili rapor yazdılar ve dediler ki daha şahin bir başkan olacak. Şimdi bütün bunları koyduğumuz zaman olay biliniyor. Bir kere onu söyleyebiliriz. Piyasalarda çok etkisi yaratmadı. Çünkü bu görevden almanın önceki Naci Ağbal dönemindeki gibi bir politika değişikliğinden değil de başkanın şahsi konumundan kaynaklı bazı olaylardan, işte önce Hürriyet Gazetesi'ne vermiş olduğu demeç, arkasından tekrardan çeşitli söylemleri, işte babasıyla ilgili ortaya çıkan birçok konu, annesi babası, yani ailece manşet olmaları. Dolayısıyla bütün bunların hepsi anlaşılıyor ki hem Sayın Mehmet Şimşek'in canını sıkmış, tabii Sayın Cumhurbaşkanı da sıkılmış gözüküyor ki görevden aldı. Dolayısıyla işin bu boyutu şahsi olduğu için politikada bir değişiklik beklenmiyor. Nitekim olmadı da. Ama zaten Merkez Bankası Başkanı'nın kim olduğunun çok öneminin olmadığı bir ülkede yaşıyoruz. Neden? Çünkü Merkez Bankası tam bağımsız bir Merkez Bankası değil. Faiz arttırımları ve faiz indirimleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın onayına tabi. Bugün Bernanke'yi getirsen o bile karara ilişkin olarak herhangi bir duyurum yapmadan veya bir onay almadan ne faiz arttırımı yapabilir ne faiz indirimi yapabilir. Dolayısıyla burada bir politikanın değişmeyecek olmasının temel sebebinin bu olduğunu biliyoruz. O nedenle piyasalar bu anlamda bir ters duruma düşmedi. Ancak şöyle önemli bir durum var. Tabii iki tane başkan yardımcısı ön plana çıkıyordu. Bunlardan bir tanesi Cevdet Hoca, diğeri de Fatih Karahan. Fatih Karahan'ı tanımıyorum ama çok başarılı bir CV'si olduğunu biliyoruz. Ama CV'nin bir önemi yok Merkez Bankası Başkanlığı'nda. Onu da biliyoruz. Dolayısıyla diğeri, yani Cevdet Hoca'yı daha önce akademisyen olarak televizyon programlarından ya da birkaç katıldığımız toplantıda karşılıklı olarak geldiğimiz noktalardan, ben muhatap olarak söylemiyorum. Yani toplantının içerisinde onun da olduğu noktalardan tanıyorum. Daha belki Fatih Karahan'a göre heyecanlı bir yapısı olabilir ve daha zor idare edilebilir bir karakteri olduğunu görüyoruz. O nedenle Fatih Karahan'ın seçilmiş olmasının temel sebeplerinden bir tanesi bu daha yumuşak başlı olması ve süreci belki daha yumuşak idare edebilecek olmasından kaynaklı bir durum.
Şimdi bundan daha önemli olan iki tane konu var. Biri sürecin içerisinde eğer tabii onu bilemiyoruz. Sayın Mehmet Şimşek'in önerdiği kişinin kim olduğunun bilgisi dahilinde değiliz. Yani Cevdet Hoca'yı mı önerdi yoksa Fatih Bey'i mi önerdi bilemiyorum. Neye göre bu tercihi yaptı bilemiyoruz. Dolayısıyla eğer Cevdet Hoca'yı önerdiyse ama onun yerine Fatih Karahan Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdiriyle oraya geldiyse o zaman gene Merkez Bankası'nın içerisinde bir sıkıntı doğabilir. Yani burada bence en önemli şeylerden bir tanesi yarın öbürsü gün Cevdet Hoca'nın Merkez Bankası Para Politikası Kurulu üyeliğinden ayrılması durumunda eğer böyle bir şey olursa, ki şuna ihtimal vermiyorum bu an için ama olursa diye konuşuyoruz böyle bir senaryo, bu yabancıyı çok etkiler. Onun için bunun telafisi de çok mümkün olmaz. Birinci konu bu. İkinci konu özellikle yeni atanacak olan Para Politikası Kurulu üyesinin kim olacağı da bence çok önemli. O da güçlü bir sinyal verecektir. İçeride şahin mi olunacak, daha mı güvercin olunacak konusuna yönelik olarak. Çünkü zaten politika Merkez Bankası başkanları tarafından çizilmediği için bundan daha şahin olabilecek olan bir konunun nasıl çıkabildiğini anlayabilmek mümkün değil. Yani JP Morgan neye dayanarak daha şahin olacağını söylüyor bilemiyoruz. Şöyle bir gerçeklik var. Seçimlerden sonra evet para politikası daha sıkılaşacak, miktarsal sıkılaşma da başlayacak. İşte TL depo hesapları üzerinden, depo ihaleleri üzerinden para çekilecek. Ters repo işlemleriyle para çekilecek. Belki TL depo hesaplarına ilişkin olarak o vade süresi uzayacak ya da çeşitli diğer finansal enstrümanlarla para çekilecek. Bir sıkılaşma olacak ama tekrar bir faiz artışı yapılır mı onu bilemiyoruz. Çünkü neticede zaten eski başkan da işte 7,5'lardan 45'lere kadar çıkardı. Yani Şahinse o da Şahin'di. Beklentinin ötesinde arttırım gerçekleştirdi. Kaldı ki zaten yeni Merkez Bankası Başkanı olan Fatih Karahan da o para politikası kurulunun bir üyesi. Yani en son toplantıda faizi 2,5 puan değil de 5 puan çıkarmayan grubun üyesi. Eğer Şahin olunsaydı orada oy çokluğuyla da 45'in üzerinde bir faiz artışı yapılabilir. Onun için ben mevcut politikanın devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi önemli olan yeni bir yere geldik. Perşembe günü biliyorsun enflasyon raporu açıklanacak. O enflasyon raporunda ne olacağını göreceğiz. Yani enflasyon hedeflerinden sapma var mı? Ve Merkez Bankası piyasa beklentilerine yönelik olarak enflasyon hedefini yukarıya doğru taşımış mı? Yoksa taşımayıp da hala %36 medyanda mı tutuyor? Bunu görme imkanına sahip olacağız ve bu şekliyle devam eden bir sürecin içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Bize konuşacak çok malzeme geliyor yani yeni dönemlere ilişkin olarak.
Peki Burak Bey, ABD faiz indirimleri konusunda FED Başkanı'nın yaptığı bir konuşma vardı. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi o konuşma çok önemli çünkü piyasanın genel beklentisi şöyleydi gözde. Özellikle Mart ayında bir faiz indirimi yapılacağı ve bu faiz indirim sürecinin başlayarak, yani erken bir faiz indirimiyle beraber yıl içerisinde 5 ya da 6 faiz indirimi olacağını piyasa fiyatlıyordu. Geçtiğimiz haftalarda bu fiyatlamanın çok da gerçekçi olmadığı ortaya çıktı. En son FED toplantısında Başkan Powell zaten Mart sonundan önce, yani Mart'ta bir faiz indirimi olmayacağını kendisi ifade etti. En yakın beklediğimiz tarihte Mayıs gibi. Yani benim beklentim Mayıs'ta bir faiz indirimi yapacağı yönünde. Şimdi Başkan Powell'ın bu konuşmasında önemli bir nokta var. Diyor ki sıkılaşma enflasyonun kesinlikle düştüğüne emin olana kadar devam edecek. Yani piyasaya sizin beklediğiniz gibi erken gevşemeyeceğim diyor. İkincisi 3 faiz indirimi zaten Para Politikası Kurulu üyelerinin genel beklentisi yıl içerisinde piyasayı oraya çekmeye çalışıyor. Muhtemelen belki 3'ten fazla da faiz indirimi olabilir, 4 de olabilir. Zaten orada noktasal grafiğe biz baktığımızda en az 3 tane olabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla 4 de olabilir belki ama bunu zamana bırakacaklarını düşünüyorum. Ama piyasa 5'i 6'yı fiyatladığı için onları birazcık realiteye çekmek ve aslında Merkez Bankası'nın yönlendirmesiyle, sözlü yönlendirmesiyle, ki bunu çok sık uyguluyor FED biliyorsun, piyasa beklentilerini Merkez Bankası'nın öngörüsüyle belli bir patikada örtüştürmek istiyor. O nedenle bence bu önemli. Onun için Başkan Powell'ın bu haftaki konuşmasının içerisinden herkes kendine göre bir şeyler çıkardı. Ama benim en önemli çıkarımım piyasayı kendi Fed'in beklediği çizgiye çekmek için ikidir önemli adımlar atıyor. Bunlardan bir tanesi işte ilk söylediğimiz geçen ayki toplantıda bunu ortaya koydu. Ve bir diğeri de işte en son bu toplantıda gene bir yerde konuştu. Bu hafta çok duyacağız bölgesel Fed başkanlarının önümüzdeki hafta da konuşmaları var. Oralarda yakınsamaya çalışıyor piyasayı.
Peki son olarak Ocak ayını böyle genel değerlendirecek olursak Burak Bey neler söylemek istersiniz?
Yakın geçmişten başlayalım. Şimdi geçtiğimiz hafta önemli veriler geldi. Hem içeride hem de dışarıda önemli veriler geldi. Bir kere PMI verilerini gördük. PMI verileri büyümenin öncü göstergesi olduğu için çok değerlidir. Onun için hem Uzak Doğu Asya PMI'leri geldi. Hem aynı zamanda Bu haftaya özgü olarak da gene hizmet PMI'ler geliyor. Yani PMI'lerin gelişi bitmedi. İçeride de PMI verilerini gördük. Orada hafif bir iyileşme var. Bu önemli bir veriydi bence. Geçen haftanın en önemli verilerinden bir tanesi enflasyon verisiydi. İşte Ocak ayı enflasyonu gene yüksek gelen bir enflasyon oldu. Son 5 ayın en yüksek enflasyonuyla karşılaştık ve bundan sonra Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefini tutturabilmesi için aylık yaklaşık olarak 2.2'lik ortalama her ay bir enflasyon olması gerekiyor. Bunun Şubat'ta olabilmesi çok mümkün değil ama sonraki aylarda da benzer şekilde bu enflasyonla gidebilmesi lazım. Diğer taraftan baktığımızda geçen hafta yoksulluk verileri geldi. Onu karşıladık. Gene en zengin grupla en yoksul grup arasındaki ücret farklılıkları ve gelir adaletsizliğine yönelik olarak çeşitli veriler geldi. Bütün bu verilerin hepsini gördük. Şimdi bu hafta dediğim gibi PMI'ler geliyor, hizmet PMI'ler geliyor. Gene özellikle sıkılaşmanın ya da gevşemenin çok anında tepki veren göstergeleri otomobil satışlarıdır. Hem Amerika'da hem işte Avrupa'da hem İngiltere'de, Türkiye'de otomobil satış rakamları geliyor. Bunlar önemli. Bunların içerisinde bir de şeye bakıyoruz artık. Elektrikli otomobil satışlarının ne olduğuna bakıyoruz. Çünkü özellikle Almanya'da elektrikli otomobil satışlarının düştüğünü gördük. Orada teşvikler azaldıkça satışlar da düşüyor. Acaba hani teşvikle giden bir sektör mü diye herkes tartışmaya başladı. İşte içeride bugün aslında dün sanayi kapasite raporu geldi. Reel efektif döviz kuru geldi ki o da yükseldiğini gördük reel efektif döviz kurunun. Bu arada reel efektif döviz kuru dediğimiz aslında biz nominal efektif döviz kurunu hesaplıyoruz. Yani Türkiye'nin en çok karşılıklı ticaret yaptığı ülkelere göre parasının değeri, ama bunu TÜFE'ye, üfe'ye ve işsizlik rakamlarına göre de deflatör olarak onları alarak aslında reel hale getiriyoruz. Reel efektif döviz kuru dediğimiz bu. Orada Türk lirasının Ocak ayında değerlendiğini gördük. Keza gene Amerika'nın hane halkı harcamaları, hane halkı borcu geldi. O da yükselmiş. Yani önemli veriler geliyor ama içeride çok yoğun değiliz veri olarak. Bu verilere baktığımız zaman bizim bu haftaki en önemli gündem maddemiz birinci çeyrek, 2024 birinci çeyrek enflasyon raporu olacak diye söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederim Burak Bey verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir yayındı gene. Sağ ol, var ol.
Tamamdır. Görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Burak Arzova'ya merak ettiğimiz soruları sorduk. Bizler keyif aldık. Umuyorum sizler de keyif almışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.